Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Bir süredir gündemimizin başrol karakterleri haline gelen Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi ve boşanma sürecindeki eşi Wanda Nara arasında bir yeni gelişme daha gerçekleşti. Son olarak L-Gante ile yollarını ayırdığını duyurarak Icardi'yi geri takip eden ve barışma çağrısında bulunan Wanda Nara'nın çabası karşılıksız kalmıştı. Artık her şey için çok geç diyen Icardi önce Wanda Nara'nın kendisini defalarca kez aldattığını itiraf etmiş, ardından kendisiyle evliyken üç yıldır ilişki yaşadığı L-Gante'ye de sen de ihanete uğradın şeklinde seslenmişti. Double ihanet. Birbiri ardına ataklarda bulunan Icardi son olaraksa Wanda Nara'nın çok da haz etmediği China Suarez'le aşkını haykırdı. Wanda Nara'nın çocuklarımızı anneleri olmayan bir kadınla yaşamaya zorluyor dediği China Suarez'in kızlarıyla oldukça iyi anlaştığını gösteren kareleri yayınlayan Icardi ardından sevgilisiyle çekildiği pozları peş peşe paylaştı. Yaptığı paylaşıma en iyi hikayeler en beklemediğin anda başlar derler notunu düşen ünlü futbolcu "Olmam gereken yerdeyim" dedi. Bir diğer ilginç gelişme ise bu paylaşıma Wanda Nara'nın Maxime Lopez'le birlikteliğinden dünyaya gelen oğlu Benedico Lopez'den alkış emojileri gelmesiydi. Dikkat çeken yorum dakikalar sonra silinirken Benedico Lopez'in birden Mauro Icardi'yi silmesi Wanda Nara'nın oğluna tepki gösterdiği ihtimallerini akıllara getirdi. Geçtiğimiz günlerde iki günlük bir ayrılık yaşayan Kubilay Aka ve Hafsanur Sancaktutan çifti ayrılık nedeninin basit bir tartışma olduğunu belirtmiş ve ikili aralarını düzeltmişti. Çiftimizden barışma sonrası ilk fotoğrafta geldi. Yeni ayrıl barış ilerleyen romantik ilişkimiz hayırlı olsun diyelim şimdiden. Bir süredir ekranlardan uzak kalan oyuncu Rabia Soyturk geçtiğimiz haftalarda aşk yaşadığı sevgilisi Samet Vuruşan'dan evlilik teklifi almıştı. Sevgilisine evet yanıtını veren Soytürk'ün evleneceği beklenirken çiftten sevenlerini üzecek haber geldi. Yollarını ayırma kararı alan Rabia Soyturk ve Samet Vuruşan çifti sosyal medya hesaplarından da birbirlerini sildi. Bir magazin turumuzun da sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.